Onat abi bir konser düzenledi bana Sinematek'te. yetmiş üç müydü falan. O zaman kalabalığı orada gördüm. Ondan sonra
Oo. Çok acayipmiş.
Hmm.
Çok acayipmiş.
Güzel anılardı.
Buna hayır, çok çok önemli insanlar.
Çok.
Babacığın dahil, bunların hepsi çok büyük insanlar.
Teşekkürler.
Bu kadar büyük insanla bir çocukluk, gençlik yaşamak mükemmel bir durum yani.
Ya ben çok şanslı ve çok zengin büyüdüm o anlamda. Yani onun için şeyde böyle çok tenzih ederim ama böyle şu şöyle isimler olur falan.
Maşallah.
Ya neler geldi yani.
Eee ne diyorsun birader ya?
Şimdi tamam hayatı önemsemek lazım. Yaşadıklarının içerisinden damıtarak gelmek, hayattan çalmak gerekiyor falan.
Hı.
Çok şanslı ve zengin büyüdüm çünkü bir de bizim tesadüf yani bizim İstanbul'a gelişimiz öyle. Çünkü getiren Yaşar Kemal yani.
Evet, o da acayip.
Ta Kadirli'den alıyor, İstanbul'a getiriyor bizi. Geliş o geliş. Babam geldiğinde ilk e, kalacak yer yok, Almanya'ya gitmek istiyor. Derdi o zaten. Yani o elli sekizlerdeki işçi furyası başlamış. E, Yaşar dayı, Yaşar, biz hep dayı deriz onu. Yaşar dayı, babamla o pala derdi, babam da Yaşar dayı tek lamba diyordu. Şimdi tek göz olmadı, tek lamba, öyle bir espri.
Ya, ya.
E, kalacak yer yok falan. Diyor ki benim bir arkadaşım var, şimdi oraya yerleşirim, biraz orada kalırsın, bir şey hazırlarız, ayarlarız diye. Götürüyor Arnavutköy'de ilk kaldığı evde Necati Cumalı. O evde kalıyor, diyorum ki ondan sonra adamın hayatı kırılma noktası başlamış zaten.
<laughs> Oh. Ya.
Oradan böyle işte çocuktum. Ee, çok şey büyük abiler, büyük isim abilerle birlikte oldum. Çünkü hep şeydi. Hepsi abim, ablam, dayım, halam falan diye.
Bir yandan da mütevazı zamanlar.
Çok.
Mütevazı, şöyle mütevazı zamanlar, kalorifersiz evler, odun sobaları, e, kömür sobaları, ha?
İdare lambası. İdare lambaları.
İdare lambaları. Aynen böyle.
Öyle okudum ben zaten.
Öyle, öyle. Ve yani çok eski zamanlar değil.
Öyle yok mu çok fazla.
Ve ve şöyle mütevazı zamanlar, yani giyiniş, kuşanış. E, şimdi bu, e, şimdi ne söylemek istediğimizi seyircimiz nasıl anlar? Bir Ertem Eğilmez filmi seyrederse anlar.
Yani. Atölyeler.
Herhangi bir Ertem Eğilmez filmi seyrederse kılıktan, kıyafetten, İstanbul'un sokaklarından, Anadolu'nun e, kıraathanelerinden, bahçelerinden falan filan meydanlarından hepsi anlaşılır.
Evet ama onlar bir de mahalle insanları, siz bir de bayağı isimlerden bahsediyorsunuz
Evet yani
Yahu
beraber yaşayan ve
öyle.
Türkiye'nin Türkiye'nin büyük yazarları, büyük yazarları, büyük
onların da aynı koşulda yaşıyor olması da enteresan.
Hepsi o evden geçti yani, öyle bir şey oldu yani.
sinemacıları, büyük sinemacıları yani e, e, ben şimdi yaşım ne başım ne bir taraftan baktığın zaman ama e, şimdi hepsini gördüm.
Hı hı.
Yani kömür sobasını gördüm, odun sobasını gördüm, gaz sobasını gördüm, hızla yakılan gaz sobasını gördüm, hızla yakılan saç sobayı gördüm.
Hı hı.
Oradan odun, kömür, hibrit sobayı gördüm.
E, okurken de Galatasaray Lisesi'ne girdiğimde de e, odun kömür sobasının etrafında ısındık. Ya bunları gördüm. Su kaloriferi de gördüm.
Ve hızlı bir zaman da değil bu yani şurada.
Ve bir kent soylu ailenin çocuğuyum. Hemen kaloriferi de gördüm ama her yerde, her evde e, kış gelince soba kurulduğunu, e, yazın e, soba borularının toplandığını gördüm.
Hı hı.
Beraber pazara çıkmayı gördüm. Yani Türkiye'de aslında e, her şeyde kırılma noktası bin dokuz yüz seksendir.
Çok.
bin dokuz yüz seksendir kırılma noktası. Başka bir şeye geçti Türkiye bin dokuz yüz seksenden sonra.
Ya öyle.
Ha şimdi baktığın zaman kırk dört sene olmuş.
Tabii.
bin dokuz yüz seksen dediğin şey eskiden dün diye bahsettiğimiz şeye çok uzak artık. Hiç kimseye anlatamazsın.
Bir ömrün ötesinde bir şey yani.
Evet.
Bir ülke ömrünün de ötesinde bir şey yani kırk dört. Yani şöyle mesela o yaşadığımız dönemde benim büyük şansım şu, o isimlerin işte ailede olmuş olması, gelmesi. Çünkü biz Dersim kökenli gelmiş bir aileyiz yani hiçbir şey bizim konservatuardan haberimizin olması müthiş bir sürpriz olurdu hayata karşı yani. Bilmiyorum ki. O arada mesela enteresan bir şey oldu. Ahmet Yürür vardır, Ahmet, Ahmet abi etnomüzikologtur aynı zamanda. O evimizin insanıydı. O da Can Baba'yı dolduruyor, Can Yücel'i.
Hmm.
Nesimi ikna etti, Mazlum konservatuvara gönderelim diye.
Hmm.
Benim bildiğimiz bir şey değil konservatuvar. Biz düz hayat yaşıyoruz yani Adana'dan çıkmışız Irgat bu tarafa. Sonra Can Baba ikna etti babamı. Bu konservatuvara gitmeli diye. Benim konservatuvar fotoğrafımı çekmek için götüren de Ali Özgen Türk'tü.
Of.
Yani <laughs>
Yani bir isim boş çıkmıyor. Anladın mı? Sürekli on ikiden vuruyor yani.
Fotoğrafa da Ali Özgentürk'le gidemezsin risk alanda.
Olacak gibi bir şey değil adam.
tabii enteresan. Sonra fotoğraf...
Maşallah. Maşallah.
Sonra gittim konservatuvara hazırladılar beni. Girdim ve kemanı kazandım. Ee, ama o üç sene falan sürdü kemanda. Çünkü kemanda da iyiydim. Fransa'ya gönderecekti okul beni. Ona rağmen ben kemandan çıkmak istedim. Ayrıldım, bıraktım. Onu da <clears throat> şey dediler, git biraz düşün gel, on beş gün tatili verdi bana. Aklını başına al, bırakma kemanı falan dedi. Geldim dedik yok bırakacağım. Ne? Derdimi anlatamadım yani şeydi çünkü ben ne zaman evde süit sonatlar falan bir şey çalışmaya başlasam iki odalı gecekonduda oturuyoruz Kavacık'ta. Ee, odun kömür içinde o kuzine sobası falan bile bayağı bir tavuklar mavuklar at inek hep beraber yaşıyoruz. Dedim ki ya akşamları ben eve gidip ders çalışırken öbür odada Feyzullah Çınar geldi bizim ile Daim Baba falan Mahsuni.
Hı.
E, deyişler çalınıyor ben mi la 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 dosuyla falan. Bendeki sesler onda yok, ondaki sesler bende yok. Sonra dedi ki ben yapamıyorum, olur mu öyle şey falan. Sonra kimseyi ikna edemedim. Ne Muammer abi anladım, Muammer Sun, Sarper abiye söyledim, olmadı falan filan.
Bir de Muammer Sun var işin içinde şimdi
Tabii.
Evet evet.
maşallah.
Sonra o zaman konservatuar sen bilirsin o dönemi, o zaman bir şey çok önemli hocalarımız vardı yani öğretmenler.
Soyadsız geçenler.
Sonra dediler ki Adnan Hoca seni çağırıyor.
Gittim, Adnan Saygın oturuyor şeyde e, masada öğretmen odasında dedim.
<laughs> Adnan Hoca deyince bir tamam.
Boş yok.
Mazlumcum dedi, neden paşam gel buraya, neden kemanı bunu? Dedim ki ya kimseye derdimi anlatamıyorum, yapamıyorum dedim yani şu şeyi. Çünkü sabah beşte altıda tuvalete gidiyorum ben, konservatuvar orada çalışıyorum yani. Bu zuldü. Dedim ki bir de konservatuvarda öğretmenim hocam lafı olmaz bize. Abi abla genelde işte Şebnem abla, Ferit abi falan şu. Ama bu Adnan Saygın, boru mu lan Adnan Saygın yani Adnan abi diyecek halim. Bir tek Adnan Hoca'ya hoca diyorduk. Dedim ki Adnan hocam ben böyle bir sıkıntım var, anlat dedi. Anlattım, direkt anladı.
Hı.
Dedi ki haklısın Canikom dedi. Ama dedi ne yapacağız? Dedim ben ev, ödevi, ev ödevi olmayan bir bölüm istiyorum.
<laughs>
Dedi ki Mazlumcum ev ödevi olmayan bir bölüm olabilir mi? Bilmiyorum falan düşün. Ya bale var dedi. Yani evde bale yapacak halim yok. Kaldırın masaları, sandalyeleri, biraz ders çalışacağım falan. Ben dedim o zaman baleye geçeyim. Ya olur mu öyle falan filan. Sonra Şebnem ablayı çağırdı. Dedi ki bu bale... Abi çok sevindi o. Aa ne güzel oldu çünkü erkek yok. <laughs>
Erkek. Bir erkek.
Erkek.
Tabii.
Bir şey hatırlıyorum çok eski senelerde ama çok sene oldu. Şöyle kulağımda kalmış ama yarısı. Yaşar Kemal babana mı yoksa genele mi senin balet olmanla ilgili ne dedi?
Yaşar Kemal mi?
Yani Türkiye'nin durumunu anlatan bir şey söylemiş senin balet olmanla ilgili mi?
Kültür devrimi meselesi var. Ama o Abidin Dino, Abidin abi.
Galiba. Abidin Bey mi?
Hmm, Abidin Dino.
Yani senin balet olmanla ilgili bir...
Ha o şey çok önemli, bir Yılmaz Özdil falan da yapıyor. Şeyi, babam Abidin Baba'da kalıyor o zaman. Ee, gelecek sabah erken kalkıyor.
Hı?
İşte demiş ki oğlum niye erken kalkıyorsun ya? Demiş, ya ben bir market bulmam lazım, çorap alacağım. <laughs> Abi, abi dedi, abi demiş ki abi dedim, nesi mi? Yani evde kullanılmamış çorap var bir, ay arkada market var oradan sana alır. Demiş öyle değil ya, ben bale çorabı alacağım. Demiş bale, bale çorabı ne? Demiş bizim oğlan bale okuyor falan.
Hı. Hı.
Nasıl demiş yani. Sonra e, Güzin ablaya varmış üst kata. Güzin Güzin gel, biz kendimizi entelektüel aydın sanıyoruz. Lan adamın kalaycının oğlu bale yapıyor. Ulan bu bir kültür devrimi sana. <laughs> Sonra bak e, o zamanki beyin yetersizliğim mesela işte çok üzüldüğüm bir noktadır o.
Kültür devrimi diyor. Müthiş.
altı ya da yedi yıl falan e, Abidin Baba bana devamlı e, şey kargoyla tayt gönderdi.
Ay canım. Aa.
Şimdi Karaköy'deydi o zaman gümrük falan, gidip oradan çekiyorduk. Ya hep üzüldüğüm şey şudur. Ee, bir tane paketi ya da işte zarfı sakla değil mi? Gönderen Abidin Dino yazıyor çünkü.
Ya.
Şimdi ya yani şimdi tabii canım onlar öyle.
Çerçeveletirsin bugün. <laughs> Ha?
Şimdi bana gönderdiği, babama gönderdiği resimler var. Evde çizdiği resimler onlar var evimde.
Ya.
Onur duyarım ama o şeyi kargo şeyi bale gönderdiği şey, bale malzemesi gönderdiği şeylerden bir tanesini o zaman kafa saklamamışım.
Ay canım. Ya çok mutlu oldum.
Oradan göre.
Bütün bunları konuştuk diye.
Ben de.